Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Bu hatırlatmayı yapacağım. Bilhassa Galatasaray camiasının içine girebilmek adına, daha doğrusu sizleri kazanabilmek adına yoğun bir mücadele veriyorum. Bu mücadelemde sizlerin de bizlere destek olmasını rica ediyorum. Tabii ki sizlerden bu ricayı da bulunurken diğer taraftan Galatasaray videolarımız hiç ilgi görmüyor. Her bir beğeni ve abonelik oldukça kıymetli. Yani YouTube algoritmasına videolarımızın daha ön plana çıkabilmesi adına yapacak olduğunuz beğeniler, abonelikler kıymetli arkadaşlar. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra direkt Galatasaray'ın gündemine gelelim bakalım Galatasaray'da neler oluyor. Hem yurt dışı hem yurt içi basından derlediğimiz haber turumuz ki yurt içi basındaki haberleri zaten bizler yapıyoruz. Daha ziyade Galatasaray kaynaklarımızı da teyit ettiriyoruz. Fakat şimdi bazı da gerçekler var. Bu gerçeklerinden başında transfer yapabilmek oldukça güç. İyi bedellere sattığınız futbolcuların yerini aynı kalitede doldurabilmeniz de bir ayrı güç. Tamam, bir transferden 35 milyon avro kazanıyorsunuz ama buna benzer yeni transferleri de kadronuza katmanız gerekiyor ki hem yararlanabilirsiniz hem de yarınlarda iyi bedellere, yine bu bedellere satabilirsiniz. Galatasaray Sacha Boey transferini gerçekleştirirken müthiş bir sağ bek getirdiğini ifade etmiştim ve haklı çıktım. Şimdi bu konuda sarı kırmızılar bir isim için daha gün devreye girdi. Bu ismi de kadrosuna katmaya çalışıyor. Aslında listesinde birçok isim var. Hem sağ bek hem de sol bek hususunda ve bu ayrıntıları sizlerle birlikte paylaşacağım. Bakın hangi futbolcuyu daha çok öne almış durumda. Peki ben hangi futbolcuyu öneriyorum ki dünya futbolunda takip eden bir kişiyim ve aynı şekilde dünya futbolunu takip eden çok sayıda da dostum var ki onlarla da birlikte fikir alışverişlerinde bulunuyoruz. Dilerseniz önce bir ayrılığa geçelim. Sarı Kırmızılı ekip bir ayrılığı da açıkladı. Angelino dışında ikinci ayrılık da gerçekleşti. Sacha Boey'u katmıyorum arkadaşlar. O bir transferdi, başka bir şey. Şimdi Galatasaray'da yaşanan bir ayrılık ki resmi açıklama geldi. Zvonimir Mitrovic ile karşılıklı olarak yollarını ayırdılar. Yani sözleşme feshi gerçekleşti. Cimbom bu ayrıntıyı detaylı olarak paylaşmadı. Biz de onlardan aldık, sizlere aktaralım. Yani takımdan gidenler var. Tabii ki yeri dolacak. 9 Şubat'a kadar süre var. Sarı Kırmızılar bu 9 Şubat'a kadar takviyelerini yapması gerekiyor ki yani listede olan futbolcuların yanı sıra yeni isimler de menajerler tarafından geliyor. Bunları gayet iyi biliyoruz.
Hangisini daha uygun görürlerse onu kadrosuna katacak ya da onları da diyelim çoğaltalım. Çünkü sağ bek ve sol bek arayışları dışında farklı bölgeler içinde arayışlar devam ediyor. Mesela bir santrafor. Net bir şekilde kılçıksız bilgi olarak sizlere aktarayım. Bu haberi ilk benden duydunuz. Şimdi Beşiktaş bu durumdan muzdarip mi? İşte bunu da sorabilirsiniz ama büyük bir af bu transferde önüne geçmiş olacak. Af derken yani istemeye istemeye bir af gerçekleşebilir. Beşiktaş Teknik Direktörü Santos oyuncunun gelmesini bekliyor. Bugün yarın gelecek. Belki de ben bu videoyu yayına vermeden evvel de gelmiş olabilir. Bu isim de Aboubakar, Kamerunlu futbolcu. Kamerun milli takımı Afrika kupalarına elenince o da geriye döndü. Yurt dışından gelen tekliflerin çoğunu reddetti. Tamamını reddetti. Beşiktaş'ta kalmak istediğini ifade ederken devreye birden Galatasaray girdi ve oyuncuyu ikna etti. Yani oyuncuyla her konuda anlaşmaya vardı. Şimdi Santos ben oyuncuyu affediyorum, oynatacağım derse bu transfer yatar. Ama aksi takdirde hayır ben de affetmiyorum dediği takdirde ki şu anda böyle bir lüksü yok. Transfer Galatasaray'a doğru gelecek arkadaşlar. Tabii ki Beşiktaş'ın da kolaylık sağlaması halinde. Hatta edindiğim net bilgi yine Galatasaray bu transfer için Beşiktaş'a 5 milyon minimum vermeye hazır. Bakın minimum diyorum. 5, 6, 7 arası rakamlar konuşuluyor. Evet, gelelim dilerseniz diğer takviyelere. Bakalım Aboubakar gelişmesi Beşiktaş'a endeksli olarak ilerleyecek. Af görmedikten sonra oyuncunun da oynaması lazım. Bu takımda şampiyonluğu oynayan Galatasaray olacağından söz edebiliriz. Evet, sağ bekte neler oluyor? Çok isimler listeye girdi ama bir isim var ki çok daha ön plana çıktı. Hatta Galatasaray bu transferi çok zorluyor. Rakipleri var. Bir rakibi aradan çekildi. Şimdi tek kalmadı aslında ama yani kalmak üzere olduğundan bahsedebiliriz. Bu arada Samsunspor'la karşılaşacak olan Galatasaray ligin sürpriz takımına karşı hazırlıklarını sürdürüyor. Sürpriz diyorum niye? Fenerbahçe'den puan kopardı. Bu tür maçlarda seven bir ekip olduğundan bahsedebiliriz ama bakalım güçlü Galatasaray'ın karşısında ne kadar dayanabilecek. Evet, Galatasaray'ın sağ bek transferini Fransızlar duyurdu. Hatta ben videomun sonuna da attım hani göresiniz diye ve hatta sıkı pazarlıkların devam ettiğinde ilave ettiler. Kim bu isim? Lorenz Assignon ki hani sizler de gayet iyi biliyorsunuz Galatasaray çok bastırıyor, Fransızlar bu şekilde ifade ediyor ama rakamsal konularda hala aşılamayan sorunlar var. İlk etapta 4 milyon euroluk bir teklif yapmıştı. Olmadı, kabul görmedi ve ikinci teklifle Cimbom Fransız ekibi Rennes'in kapısını yeniden çaldı. Teklifini arttırdı. Bu sefer 4 artı bonuslar şeklinde arttırdı. Yani 6 milyon avroya kadar çıktı bu futbolcu için. Peki sizler neler söylersiniz? Neler düşünürsünüz bu transfer için?
Yorumlarınızı da merak etmiyor değilim. Fakat bana kalırsa çok iyi bir transferi gerçekleştirmiş olur. Bugün 6 milyon avroya alırsa ki hani güncel piyasa değeri de 10 milyon avro olan bir futbolcu. Hani Fransız ekibiyle de 2027 yılına kadar sözleşmesi olduğundan dolayı çok sıcak bakmıyor. Bir de şöyle bir durum var. Avrupa'da transfer defteri kapanıyor. Yani yarın itibariyle Fransa'da da son bulmuş olacak ve haliyle elinde 3 tane bek oyuncusu bulunduğundan dolayı birinden de yollarını ayırması gerekiyor ki Fransızlar bu şekilde servis ediyor. Bu isim neden Asensio olmasında diyebilirsiniz. Umutlu muyuz transferden? Umutluyuz. Galatasaray bu gece sıkı pazarlıklarını sürdürecek. Şimdi diyeceksin neden gece oluyor? Çünkü arada menajer var, saat farkı da var ve kulüpler özellikle bu saatlerde daha boşta kalıyor. Yani zaman açısından boşta kalıyor ve bu transfer için de Galatasaray'ın gemileri yaktığını belirtebiliriz. 21 maça bu sezon çıktı 23 yaşındaki sağ bek. 2 gol 1 asistlik katkı sağladığında ifade edelim. Şimdi bir başka isim daha listeye girdi. Daha doğrusu İngilizler servis ediyor. Tabii ki gayet doğal bir şey. Çünkü Galatasaray'a bir sağ bek bir sol bek lazım arkadaşlar ama öyle bir futbolcu ki bildiğiniz bir joker diyebilirsiniz. Ve yaşı da genç, 24 yaşında sol bek ama ters bek olarak da oynuyor. Yani sağ bekte de oynayabiliyor ve stoper olarak da oynayabiliyor ki Türk hocalar bu tür özellikteki futbolcuları çok sever. Bu isim de West Ham'ın futbolcusu Ben Johnson. Telaffuz etmekte zorlanıyorum. Türkiye'ye geldiklerinde dilimiz isimlerine alışıyor. Galatasaray'ın bu transferi için menajerler aracılığıyla araştırmalara başladığını ifade edebiliriz ki İngilizler bu şekilde servis ediyor ve transferin adını koyabilmek için mücadele ettiklerini. Hani diyeceksin Rıdvan Yılmaz ne oldu? Ben bu soruyu da sordum. Erkon'da anlaşmaya vardıkları futbolcunun transferini neden açıklamıyorlar diye. Galatasaray bir bekleyişti ama neyi bekliyor? Hani iki bek arıyorlar. İkisinde yabancı olması farklı, yerli olması farklı. Şimdi Roma'dan da Zeki Çelik'le ilgileniyorlar derken Cedric Suarez'e de geldiler. Hani havuz oldukça geniş. Cedric Suarez'le ilgili benim düşüncem al oynat bu seneyi geçir arkadaşlar. Mükemmel bir sağ bek. Ama Galatasaray benim gibi düşünmüyor. Endişeleri var. 32 yaşında uzun zamandır oynamıyor. Oynamadığından dolayı da hani sakatlığından dolayı değil de form düşüklüğünden dolayı hani bizim şu anda hazır futbolcuya ihtiyacımız var. Geldiği gibi hem genç olsun hem dinamik olsun hem yetenekli olsun. Çok diye otursun diye düşüncesi var. Ama Cedric Suarez'le yine bir kenarda bekletilen isim olduğunu ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.